Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ünlülerin bugün kendi hesaplarından paylaştığı görüntüleri getirdim. Doğukan Güngör'ün kendi hesabından geldi bu paylaşım. Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Seyhan ile Cansu Tosun'un babası Kenan Tosun Nişantaşı'nda görüntülendi. Çift geçen yıl sevgili ve hala de devam ediyorlar. Zuhal Topal'dan Las Vegas tatili pozları geldi kendi Instagram hesabından ve en çok konuşulan haberlerden biri Marmaris'te tatil yapan Özcan Deniz Samar Dadgar çifti önceki gün kiraladıkları lüks yata bavulları ile birlikte tatil yaptıkları görüntüleri paylaştılar ve aynı zamanda muhabirlerin görüntüleri düştü. Hande Erçel'den reklam çekimlerinin görüntüleri kendi Instagram hesabında paylaşıldı ve Yağmur